Kıyamet kopmuş da haberimiz yok. Ölmüşüz biz Müslümanlar. Cesetlerinizin yerde yürüdüğüne siz ne bakıyorsunuz? Biz ölmüşüz, ahlakı öldürmüşüz, edebi öldürmüşüz, hayayı öldürmüşüz, insanlığı öldürmüşüz. Yeter Allah aşkına ya. Ağızsız dilsiz hayvanlara ne işkenceler ediliyor. Hocam sen ne hayvanı, insanlara neler ediyorlar diyor. İnsanlara neler ediliyor? Ya insanlara yapılanlarla da uğraşın. Caydırıcı kanunlar çıkarın. Acımayın. Öyle zalimi, haydutu, mafyayı, can yakanı, kan dökeni, insanlara işkence edip soygun yapanı, tefeciyi affetmeyin kardeşim. Acımayın. Batı'da nasıl bir kanun çıkıyor, adam başbakanın oğlu da olsa onu değiştirmiyor, herkese uyguluyor. Ya biz adaleti Batı'dan mı öğrenecektik ya? Ne hale düştük? Avrupa'nın birbirine davranışına imrenir hale geldik ya. Oysa onlar bize bakıp örnek alması gerekmez miydi? Oysa onlar bize bakıp insanlık öğrenmesi gerekmez miydi? Yani bizi secdeler kurtarır mı zannediyorsunuz sadece? Yani siz sadece umreye gittik, hacca gittik, oh temizlendik. Vallahi o küçük kedinin iniltisi, bir hayvanın miyavlaması bizim köprümüzü yıkar Müslümanlar. Kıyamet kopmadı mı zannediyorsunuz? İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Yerler gökler zangır zangır titriyor da haberimiz yok. Hanımlar, beyler, ölümlü bir dünyadayız. Şımarmanın alemi yok. Birbirimizin hatasını, ayıbını arayıp birbirinizi ezmeye de çalışmayın. Herkes kendine söylesin. Yani ben bu söylediğim sözleri önce bana söyleyeyim. Sonra siz de sizin hayatınızda varsa eksiği, noksanı, kusuru, yanlışınız, siz kendinize alın o sözü. Herkes kendini düzeltirse başka şeye gerek kalmaz. Öyle çok bir kitap mitap okumaya da gerek yok. Yani bizim eskiden cahil dediğimiz, hiç okuma yazma bilmeyen ne dürüst insanlarımız vardı. Teraziden korkan insanlar vardı. Teraziyi Bakkal Mehmet emmi vardı. Benim çocukluğumda Zile'de evimizin karşısında, inanın Alevi bir kardeşimizdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Teraziyi şöyle tutardı bir şey tartacağı zaman, hiç unutmuyorum. Malı koyduğu taraf ağır basmadıkça o malı kaldırmazdı. Yani hak müşteriden bana geçmesin derdi. Müşterinin malı ağır olsun derdi. Bizim böyle büyüklerimiz vardı bu dünyada. Şimdi ya malı poşetin içine hiç koymadan ihraç ediyor adam. Sahte hayali ihracatlar yapıyor. Nereden nereye geldik? Nereden nereye geldik?
Ya kimin aklına gelir? Şeytan bu kadar tahsil yapmamıştır. Tereyağına patates püresi karıştırmak. Ey ya Rabbi, kıyamet kopmadı mı zannediyorsunuz? Daha dün vardı haberlerde. on yedi tane tuz markasından, yüzlerce marka var ya, on yedi tanesinin içinde plastik tozu bulunmuş. Bu tesadüf mü zannediyorsunuz? Hayır. Bu sektör olmuş. İyi de o plastik benim ciğerime girince ciğer hücrelerim diyor ki bunu tanımıyorum ben, eritemiyorum diyor. Kanser oluyorum ben. Seni kıyamet günü hiçbir hoca efendi, hiçbir tarikat şeyhi kurtaramaz. Boşuna kandırma kendini. Kabe'nin binası yıkılsa, Kabe'yi yeniden yapsan, malına hile kalıştıran bir esnafı cennete sokacak bir hoca yoktur. Bir kitap da yok. Öyle bir kitap indirmedi Allah. Onun için kıyametten korkun Müslümanlar. Yanınızda avukat filan olmayacak. Öyle gücünüze, partinize, arkanıza güvenip şimdi sahipsizi bulup çullanabilirsiniz. Allah bizi zalim mi, mazlum mu olacağız? Sahnede iki rol verilmiş. Ama mazlumluğa dayanamam ki canım yanar deyip bizi zalimlerden biri olmaktan Allah korusun. Çünkü Resulullah şöyle bir şey haber verdi. Bir hadisi şerif bu. Kıyamet kopmadan önce şöyle bir şey olacak. Öyle bir şey olacak ki, öyle bir gün gelecek ki diyor, fiten hadisleridir bunlar. Yani fitne dönemi hadisleri demektir. Fitneler zamanı. Geri dönülmez bir yola girdik, fitneler dönemindeyiz. Vallahi fitneler dönemindeyiz, billahi fitneler dönemindeyiz. Şu anda bu fitneler yaşanıyor. Ne onlar? Diyor ki Resulullah, öyle bir zaman gelecek ki oturan yürüyenden karlı çıkacak. Yürüyen koşandan daha karlı çıkacak. Susan konuşandan daha karlı çıkacak. Katil evinize girecek, sizi öldürecek. O zaman diyor Adem'in iki oğlundan Habil olun diyor. İki Müslüman birbirinin boğazına sarılacak, biri diğerini öldürecek işte. Öldüren siz olmayın diyor Resulullah. Öldüren siz olmayın diyor. O öldürülen Habil var ya, derecesi yüksek olan odur diyor. Değerli kardeşlerim, yani Resulullah sakın sahnenin zalim tarafında siz olmayın diyor. Canınız yansa bile mazlumlardan biri olun diyor.